Herhalde bir aradılar. Şimdi burada.
Başkanım, normal ızgara pişirilecek. Izgara. Orada kebap.
Battalgazi sosyal tesislerimizi bugün inceleme fırsatı bulmuş olduk. İnşallah bu hafta içerisinde vatandaşımızın hizmetine sunacağımız Yeşilçam sosyal tesisimizi gezmiş olduk. Yeşilçam sosyal tesisimizi gezdiğimizde hakikaten Battalgazi'ye layık bir sosyal tesis yapmış olduğumuzu görmüş olduk. Tabağından, kaşığından, masasından, sandalyesinden her türlü vatandaşımızın konforu düşünülerek burada dizayn edilmiş oldu. Çok güzel bir mekan oldu. Yeşilçam'ımızı, Yeşilçam Caddemizi ismine uygun, mekanına uygun bir konseptle buluşturmak istiyoruz. Tandoğan Mahallemizin sonraki yerleşke yeri olan burada yapılan yapıların konforlu olduğunu, tertip düzen içerisinde olduğu, yeşil alanlarının yeterli olduğu hep söylemiştik, gözlemlemiştik. Buralara layık sosyal tesislerin de vatandaşların gelip ihtiyaçlarını giderebileceği, dinlenebileceği mekanlara da ihtiyaç vardı. Yukarıda trafik parkımızı açmış olduk. Hakikaten şu an gelen insanlarla yapmış olduğumuz sohbette ciddi bir şekilde memnuniyetini ifade ediyorlar. İnşallah bu hafta içerisinde doğalgazın bağlanmasını bekliyoruz. Bir iki gün içerisinde sanırım bu da gerçekleşir. Gerçekleştirildikten sonra tesisimizi buradaki vatandaşlarımızın istifadesine sunacağız. Tabii şunu söyledik ve söylüyoruz, diyoruz ki Battalgazi'de yaşayan vatandaşlarımız her türlü hizmetin en iyisine layık. Biz de hizmetlerin en iyisini getirmenin çabası, gayreti içerisindeyiz. İşte yapmış olduğumuz sosyal tesislerle, parklarla, yüzme havuzlarıyla, spor alanlarıyla, diğer gençlik merkezleriyle, yani bir insanın neye ihtiyacı var ise onu bu bölgede ihdas etmek, vatandaşın hizmetine sunmak için çalışıyoruz. İnşallah vatandaşlarımız da gelip buradan istifade ettiklerinde onların da memnuniyetlerini almış olacağız.
Şey yapacak.
He, kabasını.
Kabasını alacak. Buradan şeyleri ama içeriye vurmuş. Bir tarafta yok.
İşte onu.